Dediğiniz gibi inşallah hocam Kur'an'ı hiç yeterli görmeyip Kur'an'ın dışında mutlaka eklemeler yapıyorlar inşallah. Allah da ayette şöyle belirtiyor, şeytandan Allah'a sığınırım. Şüphesiz andolsun biz bu Kur'an'da insanlar için her örneği gösterdik. Şüphesiz sen onlara bir ayetle geldiğin zaman o inkar edenler mutlaka siz ancak mubtil olanlardan başkası değilsiniz derler.
Bir daha oku şerh ederek.
Şeytandan Allah'a sığınırım. Andolsun biz bu Kur'an'da insanlar için her örneği gösterdik.
Her örneği.
Her örneği hocam inşallah.
Ha. Yavru kardeşim Türkçe biliyor musun bak ne diyor Allah? Her örneği diyor. Bir kısım örnekleri demiyor. Her örneği. Evet.
İnşallah. Yani Kur'an'ın yeterli olduğunu Allah vurgulamış oluyor bir kez daha inşallah.
Evet. Kur'an yeterliğine dair ayetleri ara ara okuyalım da
İnşallah hocam.
onu düşünsünler. Ya Müslüman alemin niye mahvolduğunu düşünmüyor. Halbuki bu çok dev, elle tutulur bir delil değil mi? Durduk yere. Ya sen Kur'an'a uysan Allah seni niye helak etsin? Allah diyor ki eğer tebliğ yapılıyorsa, Kur'an'a uyuluyorsa ben orayı helak etmem diyor. Ama sen helak olmuşsun. E o zaman bir şey yaptın kardeşim, düşünsene ya.
İnşallah.
Demek ki Kur'an'a uymadın. Kur'an'ı yeterli görmedin. O yüzden helak oldun.
Evet inşallah.
Afganistan o yüzden helak oldu. Irak o yüzden helak oldu. Suriye o yüzden helak oldu. Libya o yüzden helak oldu. Bütün Müslüman alemi sürünüyor.
İnşallah.
Ve bütün dünyada sevgisizlik hakim.
Evet.
Egoistlik hakim.
Hocam başka bir ayette inşallah Allah şöyle buyuruyor. Şeytan Allah'a sığınırım.
Bir tanesi. Hı.
Onlara Allah'ın indirdiklerine uyun denildiğinde, yani Kur'an'a uyun denildiğinde, hayır biz atalarımızı üzerinde bulduğumuz şeye uyarız derler diyor.
Gelenek.
İnşallah.
Gelene. Atalarından gelen gelenek. Evet.
Peki ataları doğru yolu bulamamış idiyseler de mi onlara uyacaksınız diyor hocam.
Ya kardeşim sen ataların Kur'an'a uymadıysa niye ataların peşinden gidiyorsun ya?
İnşallah.
Yanlış yapmışlar işte. Yani sen atan mı? Kur'an mı? Ben ya diyor atalarım hata yapar mı diyor. Allah Allah, peki Kur'an hata yapar mı? Kur'an hata yapmaz desene.
İnşallah.
Atalarım hata yapmaz diyor ya. Ya kardeşim atan hata yapmış, o yüzden belaya girmişsin zaten. Kur'an hata yapmaz. Allah hata yapmaz.
İnşallah.
Bir başka ayette de Allah şöyle buyuruyor hocam. Şeytandan Allah'a sığınırım. Onlara ayetlerimiz apaçık belgeler olarak okunduğunda bizimle karşılaşmayı ummayanlar derler ki bundan başka bir Kur'an getir veya onu değiştir. De ki benim onu kendi nefsimin bir öngörmesi olarak değiştirmem mümkün değildir. Benim için olacak şey değildir. Ben yalnızca bana vahyolunana uyarım.
Maşallah.
Bak Kur'an'a ilave et veya çıkart.
Evet.
Şu an yaptılar. Hem ilave yaptılar hem de çıkarttılar ve Kur'an'ı değiştirdiler.
Bir de hocam ayrıca onları da başka insanlara öğreterek başka insanların da Allah korusun cehennemine vesile olacaklar. Çünkü bir ayette şöyle buyuruyor Yüce Rabbimiz, kovulmuş şeytan Allah'a sığınırım. Onlardan öyleleri vardır ki dillerini kitaba doğru eğip bükerler ki bu okur gördüklerini kitaptan sanırsınız diye. Oysa o kitaptan değildir. Bu Allah katındandır derler. Oysa Allah katından değildir. Bildikleri halde yalan söylerler diyor Yüce Rabbimiz.
Bir daha söyleyeyim.
Kovulmuş şeytan Allah'a sığınırım. Onlardan öyleleri vardır ki dillerini kitaba doğru eğip bükerler ki bu okur gördüklerini kitaptan sanasınız diye.
Ha. Ya diyorsun bunu nereden çıkarttın? Kur'an'dan söylüyorum ya diyor.
Evet hocam inşallah.
Nerede Kur'an'da? Hadis zaten anlatıyor ya diyor. Ya kardeşim sen delirdin mi sen be adam? <laughs> Kur'an'dan diyorsun, arkasından hadisten diyorsun sen. Kur'an'dansa ayetten göstert.
Evet.
Ya hadisten ne farkı var ya diyor. Aynısı işte diyor. Ha ayet hadis ne fark eder diyor.
Evet hocam.
Evet inşallah.
Kardeşim uydurmuşsun orada. O uydurma. Kur'an Allah'ın hükmü.
İnşallah hocam.
Oysa o kitaptan değildir diyor. Çünkü hocam ona rağmen devam.
Tabi Kur'an'ın hükmü değil. Allah'ın hükmü değil.
İnşallah.
Hocam Allah başka bir ayette şöyle buyuruyor. Biz sana hakkı ve en güzel açıklama tarzını getirdik buyuruyor inşallah.
Bak diyor ki Cenab-ı Hak Ankebut Suresi 51. Kendilerine okunan bu kitabı sana göndermiş olmamız onlara yetmiyor mu? Onlar ne diyor biliyor musunuz? Yetmiyor. Tabi yetmez ya diyor.
Evet.
Hadis olmadan Kur'an'ın kıymeti yoktur diyor. Bak hadis ve Kur'an. Şimdi diyor ki hadis tek başına yeter mi? Yeter diyor. Kur'an tek başına yeter mi? Yetmez diyor. Sırf Kur'an'dan hareket edersen delalete düşersin diyor. Ama sırf hadiste hareket edersen kurtuluşa erersin diyor. E niye mahvoldunuz o zaman? Bak kendilerine okunan bu kitabı, Kur'an'ı sana göndermiş olmamız onlara yetmiyor mu? Adam yetmiyor diyor. Açık açık söylüyor. Bak Nahl suresi 116, şeytan Allah'a sığınırım. Dillerinizin yalan yere nitelendirmesi dolayısıyla, yani uydurma hadisler çıkartmanız dolayısıyla şuna helal buna haram demeyin. Ya Kur'an'dan soruyorsun, haram mı bu? Kur'an'a göre tabii ki haram değil diyor. Ya kardeşim diyor, geçenlerde bir gelenekçi bir tipten karşılaştım. Eğer Kur'an'a göre o zaman diyor çok sade bir din ortaya çıkar diyor. O her şey çok kolay o zaman diyor. Din kalmıyor ki o zaman diyor. Din kalmıyor o zaman diyor yani. Namaz da çok kolay diyor. Her şey çok kolay diyor. Öyle din olur mu ya diyor. Önce bir din çıkartmış. Önce bir kendi kafasına bir din çıkarmış. Sonra onu Kur'an'da arıyor. Bulamadığında kabul etmiyor. Yani benim bulduğum, önceden bulduğum dini ben Kur'an'da ararım diyor. Bulamıyorsam yoksa o geçersizdir diyor.
Hocam Allah özellikle.
Bir ayette şöyle diyor Yüce Rabbimiz. Kovulmuş şeytan Allah'a sığınırım. Siz Allah'a dininizi mi öğreteceksiniz diyor buyuruyor Yüce Rabbimiz.
Onlar da işte Allah'a dini öğretmeye ve ahlak öğretmeye kalkıyorlar.
İnşallah.
Nur suresi 31. ayet kadınların özgürlüğünü anlatıyor. Sonra farkına var. Bak gıkları çıkmıyor o konuda.
Evet.
Dehşete düştüler ya. Diyor ki eğer bu ayet bu anlamdaysa ben dinsizim o zaman diyor adam.
Bir de alimim diye ortaya çıkan bir adam bu. Açık açık söylüyor. Eğer bu anlamdaysa benim dinim, imanım yok diyor.
Evet.
Hocam başka bir ayette de onlar kendileri bir din uydurdular.
Hocam Allah
Uydurdukları dine kendileri de uymadılar diyor hocam ayette.
Tabii biz de onlara ruhbanlığı emretmedik diyor Cenab-ı Allah. Kendileri uydurdular diyor. Onu da hakikaten gelenekçi dine, Ortodoks dine uymuyorlar hakikaten. Ya Ortodoks mu diyelim, ne diyelim? Ortodoks anlamıyorlar pek onu tabii.
onu anlamıyorlar Allah'ın.
Evet, gelenekçi diyelim, evet, geleneksel. Bazıları için diyorum tabii.
Hocam Allah özellikle ayette şöyle vurguluyor şeytan Allah'ın. Biz bu Kur'an'ı zikir için kolaylaştırdık. Fakat öğüt alıp düşünen var mı diyor inşallah. Özellikle kolaylaştırdığını belirtiyor.
Bir daha söyle bakayım.
Şeytan Allah'a sığınırım. Biz Kur'an'ı zikir için kolaylaştırdık. Fakat öğüt alıp düşünen var mı?
Allah sizin için zorluk dilemez diyor Cenab-ı Allah. Şeytandan yanım. Şeytan Allah'a sığınıyorum ben. Allah sizin için zorluk dilemez, kolaylık diler.
Evet inşallah.
Gelenekçi din zorluk dileme üstüne kurulu. Ya sırf Kur'an'a göre din yaşansa ne diyorsunuz diyor. Mesela hatta ben dedim ki ya bir adaya düştün. Sadece Kur'an var. Ne yapar? Bayağı düşündü ya. Yani yeterli mi bu o zaman, yani Müslüman olunur mu Kur'an'dan diyorum sadece. Bayağı kıvranıyor. Ya bazı eksikleri tabii ki olacak diyor o zaman diyor. Namazda eksiklikler olur diyor. Başka şeylerde eksiklikler olur diyor. Ama bir türlü çıkaramadı. Onu sorsunlar. Desinler ki mesela bir adada kalsan, sadece elinde Kur'an olsa, ondan Müslümanlığı yaşamak mümkün mü? Değil diyorlar ya. Yaşayamazsın diyorlar.
Hocam Allah bir ayetinde konu şeytandan Allah'a sığınırım. Yoksa onların ortakları mı var ki Allah'ın izin vermediği şeyleri dinden kendilerine teşri kıldılar diye belirtiyor. Bir şeriat oluşturuyorlar. Halbuki dinde olmayan bir şeriat.
Bir daha söyle bak.
Yoksa onların bir ortakları var mı ki Allah'ın izin vermediği şeyleri dinden kendilerine teşri kıldılar.
Kendileri hüküm çıkarıyorlar. Yeni bir din ortaya çıkarıyor. Allah demediği halde diyorlar. Evet.